Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, cebirsel ifadeler konusundan devam ediyoruz. Bu seferki cebirsel ifadelerin alt konu başlığı ortak çarpan parantezine alma. Arkadaşlar bakalım bu ortak çarpan parantezine alma konusunda neler var? Ee, dersimizde bizleri neler bekliyor? Hazırsanız eğer dersimize giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi konumuz ortak çarpan parantezine alma. Şuradan başlıyorum. İki veya daha fazla terimden oluşan cebirsel ifadede terimlerdeki ortak çarpanları parantez dışına çıkarabiliriz. Buna ortak çarpan parantezine alma denir. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar şöyle bir ifade düşünün. Mesela on artı on beş. Bu on, on ila on beşin ortak katlarını düşünün. Bakın ikisi de beşe bölünür değil mi? O zaman ben mesela onu şöyle yazabilirim. beş çarpı iki şeklinde yazabilirim. on beşi de beş çarpı üç şeklinde yazabilirim. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bakın ifadeyi bu şekilde de yazabilirim. beş çarpı iki artı beş çarpı üç yazabilirim değil mi? Şimdi bakalım burada hangi çarpanlar ortak? Bakın beşler ortak. Arkadaşlar o zaman ben beşi yazarım. Parantezi açarım. Daha sonra bakın şuradaki ikiyi yazarım. Artı şuradaki üçü yazarım. Bakın dikkat ederseniz parantez içine dağıtma özelliğini kullanırsanız şuradaki ifade şuradaki gibi olacak. beşi çünkü önce iki ile çarpacağız, sonra üç ile çarpacağız. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Bu sefer arkadaşlar x'li olanlarda bakacağız. Burada arkadaşlar mesela bilinmeyen olduğu zamanlarda bilinmeyenin kuvvetine göre e, şey yapacağız. Ortak ortak çarpan parantezine alacağız. Evet, örneğimize bakıyorum. bakıyorum. altı x artı on x kare. Arkadaşlar şimdi önce katsayılara bir bakın. Mesela katsayılar altı ve on. Arkadaşlar altı ve onun ortak katı, yani ortak e, böleni ya da ortak çarpanı da diyebiliriz iki. Bakın iki hem altının e, katı hem de onun yani hem de onun katı, yani ikisinin ortak katı. Arkadaşlar bu katsayılardan ikiyi e, parantez dışına yazabilirim. Şimdi bilinmeyenlere bakıyorum arkadaşlar. Bakın burada x var, burada x kare var. O zaman ben bunlardan e, kuvveti küçük olanı alırım. Yani x'i ortak olarak yazabilirim. Arkadaşlar bakın altı x'i şöyle dağıtıyoruz. iki x çarpı üç, on x kareyi bakın iki x çarpı beş x şeklinde dağıtabiliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Ortak olanlar neydi? Bakın iki x'ler ikisinde de ortak. O zaman iki x'i parantez dışına yazıyorum. Daha sonra parantezimi açarım ve iki x ile burada üçü çarpmışım. üçü şuraya yazdım. Daha sonra artımı yazarım. iki x ile burada beş x çarpılmış diye parantez içine beş x yazarım.
Evet arkadaşlar, örneğimizle geçelim. Aşağıda verilen cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırınız diyor. Evet, ilk örneğimiz yirmi x artı dört. Arkadaşlar burada bakın dörtte bilinmeyen yok. Ee, o zaman sadece sayıyı parantez dışına çıkaracağız. yirmi ile dördün ortak e, çarpanı ne olabilir arkadaşlar? Zaten dördün kendisidir. O zaman ben şöyle yazabilirim. Bakın yirmiyi dört çarpı beş x şeklinde yazabilirim. Eksi dört. Bak. E, dördü şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. dört çarpı bir şeklinde düşünebilirsiniz. Daha rahat görebilmek adına. Şimdi dörtler ortak olduğu için arkadaşlar dördü parantez dışına yazıyorum. E, dördün ilk çarpanı beş x. Bu yirmi x'in e, şeyi oluyor. Artı değil ama eksi olacak burası. Eksi dördün buradaki çarpanı arkadaşlar bir. Yani dört çarpı beş x eksi bir şeklinde düzenleyebiliriz. Evet arkadaşlar, sonraki örneğimize geçiyorum. on iki x küp artı dört x kare. Arkadaşlar önce katsayılara bakın. Bakın on iki var ve dört var. Bunların ortak katı ne? dört. Arkadaşlar dördü bir ile çarparsam dört olur. on ikiyi üç ile çarparsam dört olur. O yüzden bakın on iki x'in e, dördünü ayıracağım. Daha sonra arkadaşlar bakın burada bilinmeyene bakıyorum. X küp x kare. Hangisi küçük? X kare. O zaman bakın x kare ortak olur. Bakın dört x kareyi neyle çarparsam on iki x küp olur? Bakın dördü üç ile çarparsam on iki olur. Ee, x kareyi x ile çarparsam x küp olur. Şimdi on iki x küpü elde ettik. Artı burada arkadaşlar dört e, bizim ortak çarpanımızdı. dört x kare zaten ortak çarpanımız olacaktı. Bunu bir ile çarpacağım. Yani bunu şu şekilde yazabilirim. Bir dakika, altına yazarım daha iyi olur. dört x kare bizim ortak çarpanımız. Parantez açtık. üç x yazarım içeri. Artı bir yazarım arkadaşlar. Bu şekilde ortak çarpan parantezini almış olurum. Şimdi geldik bir sonraki soruya. Evet arkadaşlar. E, katsayılarımız dörde altı. Bunların ortak çarpanları ikidir. Evet, ikiyi yazdım. Bakın her iki tarafta. Şurada da iki yazalım dört için. Daha sonra x'lere bakıyorum. Bakın burada x küp var. Burada x kare var. Arkadaşlar küçük olan x kare olduğu için x kare yazıyorum. Bir dakika, şunu şimdilik sileyim. Daha sonra y'lere bakıyorum. Y kare var, y küp var. Arkadaşlar y kare küçük olan olduğu için y kareyi yazıyorum. Şimdi bakın bunu şunun gibi yapmak için neyle çarpmam gerekiyor? Bakın ikiyi üç ile çarpmam lazım altı olsun diye. X kareyi x ile çarpmam lazım x küp olsun diye. Y kareyi dokunma, dokunmama gerek yok y kareye. Arkadaşlar diğerini de yazıyorum. Bizim ortak çarpanımız şuydu.
Bakın aynısını yazalım. iki x kare y kare çarpı. Şimdi bunu elde etmek için neyle çarpmalıyız? Bakın ikiyi iki ile çarpmalıyız dört olsun diye. X kare zaten x kare burada da. Y küp elde etmek için y ile çarparım. Şimdi arkadaşlar ortak olanı yazıyorum. iki x kare y kare parantezimi açtım. Burada ne kaldı? üç x kaldı. Eksi bakın şundan sonra iki y kaldı. iki y. Cevabımız bu şekilde. Evet, son örneğimizi yapalım. Arkadaşlar burada üç tane ifade var. Bakın sekiz var katsayıda, dört var ve altı var. Arkadaşlar direkt yazıyorum parantez dışına bakın. iki bizim ortak katımız, yani sayıların ortak katı. Daha sonra arkadaşlar bakın x var, x kare var, x var. En küçüğü ne? X. Arkadaşlar en küçüğü olan x'i aldım. Daha sonra y'lere bakıyorum arkadaşlar. Ee, y var, y var, y kare var. En küçüğü y olduğu için y'yi yazdım. Arkadaşlar y burada herhangi birinde olmasaydı y'yi hiç yazmayacaktım. Hepsinde ortak olacak ve en küçüğü olacak. Şimdi iki x y'yi yazdım. Arkadaşlar ilk ifademiz sekiz x y. sekiz x y'yi elde edebilmek için iki x y'yi ben dört ile çarparım. Daha sonra eksi işaretim. Ee, dört x y'yi elde etmem gerekiyor. iki x y'yi neyle çarpmalıyım dört olması için? dört, iki ile çarpmam lazım. Ve bunu bakın burada iki x var. Burada x kare yapmam lazım. O zaman bir x daha çarpmam gerekiyor x kare olsun diye. Ve y zaten burada mevcut olduğu için tekrar yazmıyorum. Daha sonra artımı koyuyorum. iki x y'yi altı x y kare yapacağım. Arkadaşlar ikiyi üç ile çarparsam altı olur. X zaten burada mevcut. Daha sonra y'yi y kare yapmak için burayı y ile çarparım. Yani cevabımız bu şekilde olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimizde devam ediyoruz. elli dört a artı dokuz b otuz altıya eşitmiş olduğuna göre altı a artı b'nin değeri kaçtır? Arkadaşlar şimdi bu elli dört a artı dokuz b ifadesini bir ortak çarpana alalım. Bakın elli dört de dokuzun katı, dokuz da dokuzun katı. Buraya dokuz yazıyorum parantez dışına. dokuzu neyle çarparsam elli dört a olur? Arkadaşlar dokuzu altı a ile çarparsam elli dört a olur. Peki dokuzu neyle çarparsam dokuz b olur? dokuzu b ile çarparsam dokuz b olur. Bu arkadaşlar neye eşitmiş? otuz altıya eşitmiş. Arkadaşlar otuz altıyı da dokuzun katı olacak şekilde parçalamak istiyorum. Sadeleştirme yapabilmek adına. otuz altıyı ben dokuz çarpı dört şeklinde yazabilirim. Bakın şimdi ne oldu? Ee, şurayı dokuza bölerim. Bu dokuzlar birbirini götürür. Şurayı dokuza bölerim. Bu dokuzlar birbirini götürür. Arkadaşlar geriye ne kaldı? altı a artı b eşittir dört. Cevabımız zaten altı a artı b'nin değerini sorduğu için dördü istiyor.
Evet, devam ediyorum. Ee, alanı otuz beş x kare artı yedi x olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu ne olabilir? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey düşünelim. Ee, bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Arkadaşlar uzun kenar çarpı kısa kenar olarak bulunuyordu. Şimdi biz bu ifademizi biraz düzenleyelim. Bakın bunları ortak çarpan parantezine alabiliriz. Nasıl alabiliriz? Bakın otuz beş de yedinin katı, yedi de yedinin katı. O zaman yediyi dışarı yazdım. Bakın ikisinde de x var. Ee, burada küçük olanı buradaki ortak çarpana yazabilirim. Yani x kareyi değil x'i yazdım. Şimdi yedi x'i ne ile çarparsam otuz beş x kare olur. Bakın yediyi beş ile çarparsam otuz beş olur. X'i x ile çarparsam x kare olur. Artı yedi x'i bir ile çarparsam yedi x'i elde edebilirim. Arkadaşlar şimdi bakıyorum ifademe. Ee, dikdörtgenin arkadaşlar e, bir kenarı şu olabilir. Diğer kenarı şu olabilir. Çünkü iki kenarın çarpımı alanı verecek. Yani o ikisinin çarpımı bize bunu veriyor. Şimdi peki dikdörtgenin çevresi nasıl bulunuyordu? Arkadaşlar dikdörtgenin çevresi e, iki kenarının toplamının iki katı. Yani şöyle düşünün. Mesela dikdörtgenimizi çizelim daha rahat görebilmek için. Diyelim ki bizim kısa kenarımız beş x artı bir. E, şuraya yazalım. beş x artı bir. Uzun kenarımız yedi x olsun. E, bu şekilde arkadaşlar uzun kenar artı kısa kenar çarpı iki şeklinde çevreyi bulabiliriz. O zaman beş x artı bire yedi x ekliyorum. Yani on iki x artı bir ve bunun iki katını alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulmuş oluruz. Şimdi ikiyi dağıtıyorum parantez içine. iki çarpı on iki x yirmi dört x. iki çarpı bir arkadaşlar iki olduğu için yirmi dört x artı iki olabilir çevre uzunluğu. Evet, devam ediyorum. X kare artı yedinin karesi artı x artı yedi ifadesini çarpanlarına ayırınız. Arkadaşlar burada şöyle düşünebiliriz. Bu ifadenin karesi. Bunu bu şekilde yazabilir miyim? X artı yedi çarpı x artı yedi. Yani şunun karesini iki kere yan yana çarptım. Artı x artı yedi. Arkadaşlar şimdi bakın bakalım. Bu x artı yedi ifadesini x artı yedi çarpı bir şeklinde yazabilirim ben. Şimdi bakın x artı yedi ve x artı yedi. Bunlar ortak olduğu için bunları parantez dışına yazabilirim. Şöyle yapabilirim. X artı yedi parantezinde, yani şunu şöyle çarpacağım. Şuradaki x artı yedi ile çarpacağım. X artı yedi ve daha sonra artı bir ile çarpacağım. Arkadaşlar bu şekilde oluşturabiliriz ifademizi. Yani şurayı da açarsak arkadaşlar x artı yedi artı bir, burası x artı sekiz olacak.
Diğer tarafta da arkadaşlar x artı yedi zaten vardı. Cevabımız x artı yedi çarpı x artı sekiz olacak. Evet, devam ediyorum. beş x çarpı m eksi bir artı üç çarpı bir eksi m ifadesini çarpanlarına ayırınız. Arkadaşlar burada diyeceksiniz ki herhangi bir ortak ifade yok. Nasıl ortak parantezini alacağız? Arkadaşlar bu aslında bir eksi m, bu m eksi bir. Arkadaşlar bunlar birbirinin eksilisi sadece. Yani şöyle düşünün bakın. Ee, mesela bir eksi üç neye eşit? Eksi ikiye eşit. üç eksi bir arkadaşlar ikiye eşit. Şimdi arkadaşlar ben şu ifadeyi komple eksiyle çarparsam burası üç eksi bir olur. Burası da artı iki olur. Yani şu ifadeye dönüşmüş olur. Burada da arkadaşlar bir eksi m ile m eksi bir aynı mantık. Yani ben şu bir eksi m'i eksiyle çarparsam burayı da eksiyle çarpmalıyım ki ifade e, değişmesin. Yani şöyle yazıyorum. beş x çarpı m eksi bir eksi arkadaşlar bakın buradaki ifadeyi değiştirdim. üç çarpı m eksi bir. Bakın burada tersine çevirdim. Bunu da değiştirdim. Şuradaki e, şeyi de değiştirdim. Eksiyle çarpmış oldum. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. M eksi birler ortak. M eksi bir parantezinde bakın şurayı beş ile çarpılmış, beş x ile çarpılmış. beş x daha sonra eksi şurada da üç ile çarpılmış. Yani m eksi bir parantezinde beş x eksi üç olacak cevabımız. Evet, devam ediyorum. Verilen eşitliklere göre x üzeri y'nin değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın çok karışık görünüyor. Ama e, bakalım neler yapabiliriz. Ortak olan katlara bakacağız. Ortak çarpanlara bakacağız. Ayırmaya çalışacağız. E, deneyelim bakalım. kırk dokuz a kare artı yirmi sekiz b kare. Neye eşitmiş? X çarpı e, yedi a kare artı dört b kare. Arkadaşlar önce şu kırk dokuz a kare artı yirmi sekiz b kareye bir bakalım. kırk dokuz ile yirmi sekiz ikisi yedinin katlarıdır arkadaşlar. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. yedi parantezinde e, şunu elde etmek için yedi a kare ile çarparım. Diğerini elde etmek için arkadaşlar dört b kare ile çarparım. yirmi sekiz b kare yapmak için. Şimdi arkadaşlar e, devam ediyorum. Diğer tarafı yazayım. X çarpı yedi a kare artı dört b kare. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şu ifade ile şu ifade aynı. O zaman bunlar birbiriyle sadeleşir. Bakın çarpma durumunda birbirini götürür. O zaman bakın ne kaldı eşitliklerin taraflarında? X kaldı ve yedi kaldı. X neye eşitmiş? yediye eşit. Arkadaşlar X'i buldum. Şimdi Y'de neler yapabiliriz ona bir bakalım.
Evet, şuraya bakıyorum arkadaşlar. iki b kare dört a küp. Arkadaşlar bakın. İkiler ortak sanki değil mi? Bakın. Burayı da burayı iki parantezine alabilirim. Hmm, bakalım neler olacak. Şimdi şöyle düzenleyelim. iki parantezinde iki b kare elde etmek için burayı b kare ile çarparım. Eksi dört a küp elde etmek için iki a küp ile çarparım. Neye eşitmiş arkadaşlar? Y çarpı iki a küp eksi b kare. Biraz sıkışık oldu ama. Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz bakın b kare eksi iki a küp, iki a küp eksi b kare. Burada da arkadaşlar yine bir önceki örnekteki gibi birinin biri diğerinin eksilisi. Arkadaşlar şuraya yazıyorum o zaman. iki çarpı b kare eksi iki a küp neye eşitmiş? Bakın diğer tarafı eksiyle çarpacağım. Eksi y ve b kare eksi iki a küp. Arkadaşlar bakın. Şimdi burada ne oldu? Bu iki ifade aynı oldu ve birbirini götürdü. Ne kaldı arkadaşlar? Eksi y ve iki kaldı. Yani eksi y iki ise y arkadaşlar eksi ikiye eşit olur. Şimdi ne yapıyoruz? X yedi idi. yedi üzeri eksi iki. Yani bir bölü yedi üzeri iki. Bu da bir bölü kırk dokuza eşit olacaktır. Arkadaşlar biraz kafa karıştırıcı bir soru olarak görünebilir. Ama parça parça giderseniz çok rahat bir şekilde çözebileceğinizi göreceksiniz. Ee, evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Ee, bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Elveda.